Gibi dar uçlu fırçayla önce dip kısmı veriyoruz. Yalnız gidip gelmeyi yapmayalım. Yerleştirme. Bardak elimizde olsun. Niye biliyor musunuz? Dün arkadaşımız şöyle bir şey yaptı. Buradan alırken şöyle bir damlattı ve dokuyu bozdu.
Acaba böyle hafif aşağıya doğru tutsak.
Nasıl yani? Aksın mı?
Şöyle.
Ha.
Ha, aynen. O zaman bu tarafa akar değil mi?
Akar ama bu tarafa gelir.
Şimdi biz dekor için kısa alan yapıyoruz ve birinci katta e, su bazlı vernik kullandığımız için ikinci katı çekmemize gerek kalmıyor.
Hmm.
Doldurarak gidiyoruz. O zaten yığın halinde bıraktığımız için kendi düzlemini yapıyor. Farkındasınız değil mi? Gidip gelme yaparak yerleştirmiyorum.
Hı hı.
Verniği yüzeye bırakarak. Şimdi birleştirdim. Çerçeveyi de yere alayım. Siz, siz buradan devam edeceksiniz çünkü Cengiz Bey.